Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kazanılan 30 Ağustos Zaferi'nin 103. yıl dönümünü kutlamanın gururunu, coşkusunu ve mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Buraya gelerek bu gurura ortak olan herkese teşekkür ediyorum. İstiklal Savaşı'nın en önemli aşamasını oluşturan Büyük Taarruz ve Atatürk'ün komuta ettiği Başkomutanlık Meydan Muharebesi de milletimiz ve ordumuz adeta imkansızı başarmış, başka milletlere de örnek olacak bir zafere imza atmıştır. Bu zaferle vatan toprakları kurtarılmış ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasının yolu açılmıştır. Egemenliğimizi, bağımsızlığımızı ve ebedi varlığımızı teminat altına alan 30 Ağustos zaferi, milletimizin bağımsızlık inancının ve vatan sevgisinin önünde hiçbir gücün duramayacağını tüm dünyaya kanıtlamıştır.